Merhaba arkadaşlar, selamlar. Benim portföyüm video serisinin on yedincisine geldi sıra. Her ay sonu düzenli olarak çekiyorum bu videoyu ve sizinle paylaşıyorum. Kaç lot aldım, hangi şirketler var. Ee, şöyle hemen e, oynatma listelerimden zaten takip edebilirsiniz. Eylül iki bin yirmi ikide başladığım bu uzun vade serüvenine her ay bu videoları yapıp sizinle paylaşıyorum. Ee, şöyle geçen ayı önce bir e, hatırlayalım. Aralık ayını e, iki bin yirmi üçü nasıl kapatmıştık? E, portföy bu şekildeydi. Vesbe bin elli lot, Tüpraş yüz elli, Enerjisa üç yüz yirmi lot, Ereğli altı yüz yetmiş, Şişe üç yüz altmış, Megap bin altı yüz, e, Marble vardı, o gitti, satıldı halka arzdan, e, Turex, Turunç Madencilik o gitti. Froto on lot, e, Astor kırk ve Hektaş'ta da sekiz yüz elli lotla birlikte bu şekilde e, Aralık ayının ve iki bin yirmi üçün sonunu portföyümüzde böyle tamamlamıştık. Şimdi Ocak ayına geçelim. Eklemelerimiz e, nasıl oldu, kaç oldu? Ekran görüntüsünü de aldım. Bugün itibariyle kapanışı yaptım. E, ve portföyü şöyle biraz daha büyütebilirsem daha iyi olur. Evet. Şöyle büyüttüm. Evet, e, Vesbe'den e, elli lot ekleyerek e, bin yüz lota ulaştık. bin yüz lot, ortalama maliyetim on iki kırk Vesbe'de. Tüpraş'tan on lot ekleyebildim ve yüz altmış lota çıktık. yüz on sekiz lira ortalama maliyetim. Enerjisa'dan otuz lot ekleyerek üç yüz elli lota ulaştık. otuz dokuz yirmi yedi maliyet. Ereğli'den de bir otuz lot ekleyerek yedi yüz lot yaptım. Maliyetim otuz sekiz lira yirmi kuruş. Şişecam'dan kırk lot ekleyerek dört yüz lota ulaştım. Maliyetim kırk üç yirmi. Megap'tan herhangi bir alım yapmadım. Geçen ayki gibi bin altı yüz lottayız. üç lira seksen beş kuruş maliyette. Froto'dan bugün sadece bir lot alabildim. O da sekiz yüz altmış liradan bir lot aldım ve sekiz yüz seksen dört liraya kadar yükseldi. Maliyetim sekiz yüz on sekiz lira. Froto'da on bir lotla devam ediyoruz. Astor'dan on lot alarak elli lota çıktım. Maliyetim de yüz üç lira Astor'da ve Hektaş'tan da elli lot ekleyerek dokuz yüz lota e, ulaştım. Hektaş'taki maliyette yirmi lira. Sadece Hektaş'ta zarardayız şu anda. Diğerleri pozitif, karlı bir biçimde e, Ocak ayını ve iki bin yirmi dördün ilk ayını da bu şekilde tamamladık. Ve portföyümüz bu şekilde oldu. E, toplamda bir yüz elli bin liraya e, ulaşmış olduk. E, on yedinci ay itibariyle değerli arkadaşlar.
Evet, fazla da uzatmayayım, kısa keselim. Ee, takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, bu video serisi böyle e, aylar, yıllar boyu devam edecek. Bakalım başarılı olabilecek bilecek miyim? Şu anda başarılı e, görülüyor. E, portföy itibariyle gayet karlı bir biçimde devam ediyoruz. Zararda değiliz, batmadık. E, lot sayılarımızı arttırarak kısmetse şimdi temettüler de başlıyor. Temettü sezonumuz da başlıyor zaten. Temettü veren şirketlerimiz de var. E, altı tane. Bunlardan da temettülerimizi alıp bileşik getiri adı altında tekrar lotlarımızı alacağız ve lot sayılarımızı yükselteceğiz. Uzun vadede yatırımda disiplin, istikrar ve e, motive olmak tabii ki önemli. E, sabır, sabır önemli. Bakalım e, nereye kadar gidecek. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkese bu yolda da başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.